Arkadaşlar selamünaleyküm. Kalan çiftlilerimiz bunlar işte. Ee, bir çift lis. Göğ alaca çakmaklı lis. Ama bu sefer yavruyu e, birini göğ birini çakmaklı verdi düz. Diğer karında da aynısını vermişti. Üçüncü karına bir hak daha tanıyacağız. Yine aynı verirse onu bozacağız arkadaşlar. Baştan karalarımız kaldı bir çift. İkisinin de yavrusu geçen soğuklarda öldü. Kara çarşılımız kaldı bir çift. Ee, erkekteki çok şükür burada. Bunlar ne lan? Bir tane gök keşbirle şey gidiyor, kafamın üstünden geçti. <clears throat> Kara çarşılar şu an yumurtada yatıyor. Kara gümüşler yumurtada yatıyor. Yavruların biri burada, biri içeride. Ee, bu ikinci karın yavrular arkadaşlar. Erkekteki dişi teki de öldü o soğuklarda. Ondan sonra e, kara dervişallerimiz kaldı. E, bu dördüncü karın yavruyu çıkardı. Maalesef üçüncü karın yavruları ölmüştü. Karalaca postalarımız kaldı. E, karalaca postalarımızın biri şu yavrusunun. Bunun da dişi teki daha önce öldü arkadaşlar maalesef. Bu erkek teki karalaca postamızın. Bir tane kara kuyruk güllü dolanıyor ortalıkta. Bir tane de gökeşbir dolanıyor. Kırmızı macarlarımız kaldı. Ee, karalaca kuyruğu beyazlarımız kaldı. Bu sefer yavruyu kara gümüş vermiş. Yani enteresan bir şekilde. Neymiş ya bu kuş? Bir tane gökeşbir sıkıp duruyor, buraya konacak. Konamıyor. Allah Allah. Neyse, nerede kaldık? Ee, şöyle akkuyruk keşbirimiz var arkadaşlar. Bir çift. Bunlar hediye geldi. Şu, şu şekil şunlar. Erkeği orada, dişisi burada. Karaca kuyruğu beyazlarımız e, beşinci karına dolanıyor. He, ben bu keşbiri hatırladım. Dur şimdi. Bu keşbir konar. Daha önce de konmuştu. Gel. Dur bakalım. Şu an dolanıyor. Geliyor. Geliyor. Ha bak. Neciyse konacak. Neyse biraz yem atalım. Ona odaklanmaktan videoyu çekemedim. Bakalım gelir konarsa konar. Yani burada kuşları görüyor. Neyse, kara dervişallerimiz kaldı arkadaşlar. Kara dervişallerimiz de e, yavruları şu an tek yavru var. Dişi mi erkek mi bilmiyorum. İkinci yumurta e, tam döl tutmuştu. Ondan sonra kırılmış nasıl olmuşsa.
Karaca kuyruğu beyazımızın zaten erkek teki bu. Bizim yavruların, bizim uçanların babası arkadaşlar bu kuş. Sonra bir göğ alacayla çakmaklı, şu köşedeki çakmaklı gibi olan kara kaldı. Kuşun içinde. Çitlilerde yani on iki tane çitli falan var. Şunları zaten bozacağım. Yavrularının yeme düşmesini bekliyorum. Şöyle bir yavru vermiş. Ee, yavru da sanki yeme düşmüş gibi. Sarılacak kuyruğu beyazı ayıracağız arkadaşlar. Kara, kırmızı güllüden. Kırmızı güllüye sarı güllü dişimiz var. Onu inşallah çit edeceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Yani on iki çitlimiz kaldı. Şurayı yavru kümesi yaptım. Mesela şu sarı posta yavru, bunda bir nefes darlığı var. Ee, yavrular burada. Şöyle göstereyim. Evet, yavrular burada arkadaşlar. Burası yavru kümesi. Orada da iki tane yavru var. Burada iki çitli var. Kırmızı güllüyle sarı kuyruğu beyaz. Bir de kara postalar var. Bu çitlileri de buradan çıkartacağız. Karşılara kazık yapacağız. Daha önce ifade ettiğim gibi burası yavru kümesi olacak. Yeme vuran yavruyu buraya alacağız. Doğrudan. Onun haricinde şu iki taraf çitli zaten. Çitli olarak kalmaya devam edecek. Ee, on iki çitlimiz var. Bakalım belki ona, ona kadar düşüreceğiz. Şöyle kara postamız var bir çift. İkinci karın yavrularını da aldık. Bir karın yavrusu zaten yeni sünetmeye çalışıyoruz. Ee, o yavru var. Diğer yavru da yeme düşmesini bekliyorum. Bozacağım. Uçanı erke-, e, erkeği uçanı alacağım inşallah. E, dişiye de bakacağız, duruma göre kanat vereceğiz. Yani ya sahiplendiririz ya da uçan dişi yaparız. E, bu yavruların kümesini aynı zamanda uçan dişi yapacağım ilerleyen zamanlarda. Bu lizlerin son bir hakkı kaldı. Bu hakkı da düzgün değerlendiremez. Yine ezirganlı göğe verirlerse yavruyu bu sefer de bunları bozacağız. Erkeği uçan, zaten bu erkek benim damın ikinci tutsağı. Yani ben kuşa başladım. Ee, bir sarı macar yerleşmişti. Bir de bu sonradan bu yerleşti. Bu ikinci yerleşen. Bu arada çitlilerimiz kanatlanmış. Bunları kırpacağız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şu karalaca posta, karalaca kuyruğu beyaz dişi, ee, kara derviş Ali, bunları kırpacağız. Şurada kırmızı macarların yavrusu sarı güllü sürmüştük. İlk yumurtası, e, ikinci yumurtasına attık. Sarı güllünün ilk yumurtasını sürdük. E, folluk çıktı. Bu da ilk yavrusu. Konar altı bu şekilde. Bu yavru da aslında bir hayli büyüdü. Bunu da ana kümesi alabiliriz diyeceğim de dursun ya. Yavru kümesinde dursun ufak da. Orayı da zaten uçan yapacağız. Şuraya yavru bırakmayacağız orada.
Baştan karaların dediğim gibi yavruları öldü. Yani nasip olmadı yavrularını almak. Bakalım bu sefer alırız inşallah. Biliyorsunuz karabalinamız vardı bir çift. İkisi de erkek çıktı. Yani bize satan arkadaş çit olduklarını, yavrusunu aldığını falan söyledi bize. Yani aslı öyle değilmiş. Bunlar aslında çanak olmuşlar birbirlerine. O şekilde ya bizim için daha iyi oldu. Yavru alamadık ama en azından ikisini de uçana koyacağız. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Hangisi uçar hangisi uçmaz bilmiyorum. İnşallah ikisi de uçar. Kara gümüş yavrumuz çok zayıf kaldı. Şundan kaynaklı. Bunun diğer kardeşi öldü arkadaşlar. O soğuk vurdu ya Şubat ayında, ya Şubat ayı bizi bitirdi bitirdi. Şubat ayında var ya, yani nereden baksam ben bir otuz kadar yavru öldürmüşümdür. Ee, maalesef öyle bir durum oldu Şubat ayında. Şu kara çarşılının da ayağını temizleyeyim, tırnaklarının ucu hep şey olmuş. Şu kara çarşılı yavrumuzu da artık yavru kümesine alayım diyorum. Bu arada bizim çakmaklımızdan ses yok. Geçenlerde bir çakmaklı atılmış gitmişti, gelmedi. Bu bizim damın ilk yavrusu olan beyaz postanın kardeşi arkadaşlar. İkinci karın yavruları ölmüştü. Bu üçüncü karın e, yavrusu o çitlinin. Bu da tek verdi zaten. Şu an bir daha yumurtaya yatıyorlar. Hatta ben onların altına yumurta sürdüm. Yani ilk yumurtalarını aldım. İkinci yumurtalarını sarı sarı posta sürdüm. Sarı posta. Aa, şu sarı posta var ya. Onun annesinin babasının yumurtalarını sürdüm. Erkek tekini. Hatta kara çarşılıların da ilk yumurtasını kara gümüşlere sürdüm. Daha iyi bakıyorlar diye. Bakalım kara gümüşün altında bir kara gümüş erkek, bir kara çarşılı erkek var. Kara çarşılının altında da bir kara çarşılı dişi, bir kara gümüş dişi var. <laughs> Bakalım. Öyle enteresan bir karışım oldu. Bakalım hangisi tutacak, hangisi düzgün şey yapacak. Burada şu an yumurtlamayan şu keşfir akkuyruklar var. Onlar da yumurtlayacağından eminim. Yakın zamanda yumurtlar diye düşünüyorum. Ee, bakalım aklımıza hayırlısı. Şimdi buraya koyduğumuz erkekleri az önce takip ettim. Bizim dişi çıkan yavrularla çit olmuşlar. Güzel. Ee, bence güzel bir şey bu. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Hakkımızda hayırlısı olsun. Göreceğiz, bakacağız. Çitlilerimiz bu şekilde. on iki çitli var. Kara postayı bozacağız. ona düşe, on bire düşecek. Ee, duruma göre ona kadar düşüreceğiz. Ya on tane yeter bize. dört tane köşede, altı tane burada. Şu geniş olan yerde. on çitli yeter. Şurası yavru. İlerleyen zamanlarda dişileri alacağız buraya. Uçan dişileri yavruları sünetsinler kendi kendilerine diye. Ee, onun haricinde bu iki tarafı da zaten tamamen uçan erkek yapacağız.
Kuşu da biraz azaltacağız, onu söyleyeyim. Çok aşırı derecede yem gidiyor çünkü kuşa. Ee, yani ortalama on beş günde elli kilo yem gidiyor diyebilirim. Evet, gidiyor diyebilirim arkadaşlar. elli kilo yem bin lira. Öyle söyleyeyim. Yani aylık iki bin lira kuşun yem parası var. Yani kendini kurtarıyor aslında. Ben tutsakları çoğunu satmadığım için, yoksa her tuttuğumuzu satsak ya da toplu götürüp versek yemi kurtarıyor ama biz onu yapmıyoruz şu anda. Bakalım hayırlısı olsun. Uçanlarımızı iyice oturtturduğumuz zaman onu rutine bindiririz. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Çitlilerimiz bu durumda. Ee, sizce neler yapalım? Bunlar benim makine gibi çittiler. Yani bunlar hep oturmuş çittiler. Ee, ikişer, üçer, dörder karın yavrusunu aldığım çittiler. Diğer sıkıntılı olanları, e, hoşuma gitmeyenleri falan bozdum. Yani bu şekilde. Görüşmek üzere.